Gençlik T V'den hepinize merhabalar. Diplomasız Gazetecinin bu bölümünde ilginç bir e, hanımefendiyle karşınızdayım. Sayın Emine Avdan, e, diğer adı tabii halk arasında bilinen adıyla Emine El Avace. E, teklifimi kabul ettiğiniz için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız? İyi misiniz?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Evet.
Gerçekten çok değişik bir şey oldu Şanlıurfa bölgesi için.
Evet.
Özellikle bu yöresel kıyafetlerle dolaşmanız insanların ilgisini çekti ve hoşuna da gitti açıkçası.
Evet.
Ben de bunu gördüğüm için açıkçası e, bunu sizi daha yakından tanıtmak amacıyla bu röportajı gerçekleştirmek istedim. Sağ olun, sağ olun, beni de kırmadınız.
Rica ederim. Evet.
E, sorularımıza başlayalım isterseniz.
Tabii ki sizi dinliyorum. Buyurun.
İlk önce e, sizi tanıyalım. Emine Avdan kimdir?
Evet. E, ben Emine Avdan, e, bin dokuz yüz seksen altı Şanlıurfa doğumluyum. Aşiret kızıyım. E, Abu Hamdan aşireti reisi, Halaf el Avaci'nin kızıyım. Evli ve beş çocuk annesiyim. E, iki tane üniversite bitirmişim. Laboratuvar hizmetleri sağlık alanı da mezunuyum. Üç dil biliyorum. Arapça, Kürtçe, Türkçe. Ana dilimiz Arapça. E, üniversite e, halkla ilişkiler ve iletişim, adalet bölümü iki yıllık.
Diğer üniversite?
E, iş kadınıyım. Çalışıyorum zaten. Avacı Otomotiv, Gıda, Limited İhracat, e, İthalat, Petrol şirketinin hem genel müdürüyüm hem sahibiyim. E, ondan sonra e, iki bin on dörtte, iki bin on dört seçimlerinde AK Parti Eyyübiye ilçesinde belediye meclis üyeliği yaptım. Ondan sonra da e, ilçe başkan yardımcılığı yaptım. Yani partide bayağı bir siyasi geçmişimiz var. E, parti kurulduğundan beri de kurucularındanız. Parti kurulduğu günden beri beraberiz. E, AK Parti'de olmamın nedeni de e, Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanımızı Başbakan döneminden, genel merkezden, genel e, başkanlığından, e, başbakanlığından, Cumhurbaşkanlığından bu yana sevdiğimiz için.
Anladım.
Yani sevdiğim için, hani başka bir şeyim yok. Cumhurbaşkanımı seviyorum ve onun için de AK Parti'deyim. Ee, özellikle de ben Arapların, bayanların, yani erkek kontenjanı ayrı olduğu için bayanların aday olmak istiyorum.
Evet.
Ee, bayanlarımızın sorunlarını meclise iletmek, e, bayanlarımızın her zaman, her saat ulaşabileceği, aralarından, halkın içinden, yani bir aşiret kızı olarak aday olmayı istiyorum yani. Ve bu görevi layığıyla da yapabileceğimden de eminim.
Peki kurulu bir işiniz var, aileniz var.
Evet, evet.
Neden yani siyasete girmek istediniz? Başınızı ağrıtmak bir nevi.
Ya işte şu şekilde, şimdi e, biliyorsunuz zaman zaman ilerledikçe değişik adaylar oluyor. Mesela daha önce bilmiyorduk hani kim ve ki, hani seçiyorduk diyelim ki ondan sonra tamam.
Evet.
Şimdi baktık ki hani kendi sorunlarımızı halkın içinde olduğumuz zaman bu insanların sorunlarını iyi bir şekilde meclise ulaştırabilmek için, ulaştırabilmek için yani ben de aday olmayı düşündüm.
Geçen günlerde bir adaylık mülakatına gittiniz.
Evet.
Ee, söylemiştiniz.
Evet.
Ee, komisyonu ikna edebildiğinizi düşünüyor musunuz? Komisyonu ikna edebilmek için nelerden bahsettiniz?
Ee, şimdi ben mülakata girdiğim zaman biliyorsunuz kıyafetimden dolayı diğer arkadaşlarla sorularımız aynı olmuyor.
Evet.
Ee, özellikle çok takdir ettiler. Ee, İstanbul Milletvekilimiz, M K Y K üyemiz Metin Külük Beyefendi vardı. Metin Sözen, e, Vedat Öz, Özdemir Beyefendi vardı. Kalabalıktı yani beş altı kişiden komisyon e, vardı. Hepsinin dikkatini özellikle kıyafetimden dolayı, medeni cesaretimden dolayı, özellikle aileniz, eşiniz, akrabalarınız yanınızda duruyorlar mı diye sordular. Eşimi de bizzat mülakatın içine çağırdılar sonradan. Mülakat bittikten sonra eşimi çağırdılar, kendisiyle görüştüler. İşte dediler ki eşini destekliyor musun? Eşimi destekliyorum dedi. Ben de akrabalarım da dedi. Eşim Kürt kökenli çünkü. Ben Arap'ım, eşim Kürt kökenli.
Evet.
Destekliyorum dedi. Ben eşimin yanındayım dedi. Yani benim medeni cesaretimden özellikle çok takdir ettiler. Ve inşallah da e, hayırlı bir sonuç olur.
İnşallah.
Hem Urfa halkı için, hem Urfalılar için, hem bizim için. Bizler de güzel hizmetler nasip et. Rabbim bize güzel hizmetler nasip etsin. Bizler de Urfalı halkımıza, hemşerilerimize biz de hizmet edelim yani. İstiyoruz. Şimdi diğer bayanları ben özellikle mülakatta bunu da belirttim. Diğer bayan adaylarımızı hepsini denediniz. Beni de deneyin dedim. Yani hepsi normal biliyorsunuz. E, onlar, hepsi okumuş insanlardır diyelim.
Evet.
Hepsi e, e, adı nedir? E, unuttum ya. Hepsinin mesela e, şehirli bayanlarımız. Şey, bir de beni deneyin dedim. Ben aşiret kızıyım yani. Hepsini denediniz. Bir şey çıkmadı. Verimli bir sonuç alamadık yani.
Evet.
Alamadık. Yani sana diyebilirim ki bazı bayan adaylarımız beş yıldır vekillik yapıyorlar. Kesinlikle söz hakkı almamışlardır. Ve almışlarsa da ya İstanbul Köprüsü'ne hayırlı olsun demişlerdir ya da başka bir şehirde yapılan bir hizmeti söylemişlerdir. Kesinlikle Urfa halkı için bir şey yapmamışlar.
Açıkçası bazı bazı bayan milletvekillerinin isimlerini Urfalılar dahi bilmiyor.
Bayan adaylarımız. Evet, aynen aynen aynen.
Öyle dönemler de oldu maalesef.
Yani mesela özellikle de geçen hatta e, Urfalı hemşerilerimiz için Alzheimer hastaları dediler yani. Hani bizi tanımayan Alzheimer hastası.
İsim vermek isterseniz
Evet yani. Hayır hayır isim verme, vermek istemiyorum yani.
anladım.
Ama biliyorlar yani. İşte birine sordular bir vekilimize, Urfalılar, Urfalılar sizi tanımıyor dediler. Urfalılar o zaman Alzheimer hastası dedi. E o zaman bu o zaman bu sizin sorununuz.
Ben de o konudan bahsetmiştim aynen.
Siz kendinizi Urfalılara tanıtamamışsanız, onlara hizmet edememişseniz bu Urfalıların Alzheimer olması değil ki. Bu sizin Alzheimer olmuş demektir.
Evet.
Sizsiniz demek ki.
Şimdi her ne kadar Eyyubiye bölgesini temsil etseniz de Harran ve Akçakale'de Arap kökeninizden dolayı e, size yakın geliyor.
Evet. Evet. Evet, aynen.
Tamamını tamamını olmasa da en azından oradaki bayanları temsil ediyorsunuz. Onlarla ilgili bir çalışmalarınız olacak mı?
Ya şimdi mesela ben e, biliyorsunuz özellikle Tamam, Urfalı, Urfa, eğer kısmet olursa, nasip olursa tabii Urfa'nın vekiliyim.
Evet.
Yani her ne kadar olsa ama bölge olarak denildiği zaman işte kıyafetimden dolayı aşiret kızı olduğum için Akçakale, Harran, Eyyubiye ilçesi geliyor. Ben zaten Eyyubiye'de ikamet ediyorum. Eyyubiye'de oturuyorum. Ee, özellikle e, Urfa'daki bütün bayanlara, ben sadece e, Akçakale, Harran'dır veya benim gibi giyinen bayanlar değil. Yani özellikle bütün bayanlarımızın meclisteki sesi olmak istiyorum. Onların sorunlarını oraya yani hemen iletmek istiyorum. Çözüm bulabilmek istiyorum.
Anladım.
Evet.
Ee, şimdi genel sorularım bitti. Biraz daha e, güncel, gündem gündemden biraz soru sormak istiyorum. Özellikle Şanlıurfa özelinde.
Evet.
Ee, bildiğiniz üzere ilk önce bir deprem felaketi yaşadık.
Evet.
Ardından bir sel felaketi yaşadık.
Aynen, aynen. Geçmiş olsun bütün Şanlıurfa'ya, bütün Türkiye'ye, bütün illerimize.
Aynen öyle.
Aynen, aynen.
Ölmüşlere Allah rahmet eylesin diliyoruz.
Allah rahmet eylesin.
Ee, Şanlıurfa'da belediyelerin, yönetimin, vekillerin bu felaketlerde bir eksikliği olduğunu düşünüyor musunuz?
Aynen. Kaybını. Evet. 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 Ya şimdi yani vekillerin var. Şu vekiller mesela kaç yıldır hiç kimse, hiçbir vekilimiz gelip de halkın içinde, yani Haşimiye'de, ya Yıldız Meydanı'nda, ya iş yerlerimizde, ya bizi evlerimizde kesinlikle ziyaret etmediler. Görmedik.
Evet.
Seçim geldiği zaman ya Haşimiye'de bulursun, ya Yıldız Meydanı'nda bulursun, ya da bakarsın ki yani sokaktalar. Seçimden seçime gelmediler yani. Ha belediyeler de şimdi çok büyük bir sel felaketi oldu. Şimdi belediyelerimiz ne yapabilirler? Ya ne yapabilir?
Şöyle, e, evet.
Hani belediye başkanlarımız, benim ilçemin belediye başkanı Mehmet Kuş Beyefendidir.
Evet.
Yani Mehmet Kuş gününden, yani gününden beri çizmesiyle, vallahi çamurda, suda, ekibiyle, personeliyle, sadece temizlik işleri değil, belediyenin bütün personeli, A'dan Z'ye kadar. Hepsi, evet aynen, aynen askerlerimiz, zaten Mehmetçiklerimiz, onlar bizim vazgeçilmezlerimiz de.
Askerlerimiz de sahadaydı.
Ha ben belediye için sorduğunuz için yani hepsi sahadaydı.
Evet, evet.
Hepsi evlerin içindeydi. Üzüldü ama ne yapabilir yani? Şimdi bu belediyenin altyapısı dünden olan bir şey değil ki. Yani bundan önce de belediyeler kuruldu.
Maalesef.
Bundan önce de belediyeler vardı. Yani Büyükşehir Belediye'mizden önceki normal belediyeler. Altyapı eskiden beri zaten sağlam yapılmamış. Şimdiki mevcut belediye başkanı bir şey yapamaz ki. Ne yapabilir yani?
Dere, yata dere yataklarının yanında evler inşa edilmiş.
Yani ya onlar işte yani geçen geçmiş her bir ev elli yıllık bir ev, kırk yıllık bir ev.
Geçmiş dönemlerde önlenmemiş bu.
Yani yeni değil. Hani bu başkanımızdan e, ve itibaren olsaydı eleştiri yapabilirsin, yorum yapabilirsin. Ama bunlar hepsi kırk elli yıllık evler.
Anladım.
Yani onun için hani burada belediye başkanının ya ilçe belediye başkanımızın veya büyükşehir belediye başkanımızın ben bir ihmali olduğunu düşünmüyorum yani.
Anladım.
Evet, çünkü büyük bir sel felaketi oldu.
Evet.
Büyük, hiç Urfa'da daha önce görülmemiş bir şey. Yani beklenmedik bir şey.
Evet, evet. Ee, son sorumu sorayım.
Evet.
Siz bir bayanları temsil ettiğinizi söylüyorsunuz.
Evet.
Şimdi e, Urfa'daki bayanların, gençlerin, gençleri de işin içine katayım.
Evet.
Sizce en büyük sıkıntısı nedir? Özellikle Şanlıurfa'da.
Şanlıurfa'da şimdi en büyük sıkıntı gençlerde.
Evet.
Gençlerde madde. Madde bağımlısı. Yani ben de benim öncelikli projem, yani meclise de girirsem, nasip olursa, olmasam da yani elimden geldiğince ben madde bağımlılığı, gençlerimizin maddeye yönelmesinden çok etkileniyorum, çok rahatsız oluyorum. on iki on üç yaşında ergenlik çağından on sekize kadar. Ondan sonrası zaten eğer yap, girmemişse girmez. Bitti. Ama orada önlenmezse o kaybediyoruz. Bütün gençlerimiz böyle, hem kız çocuklarımız hem erkek çocuklarımız hepsi böyle yıpranıyorlar.
Evet.
Yani en büyük çözüm bu. Eğer e, gençlik merkezi, eğer çok amaçlı yerler, yani eğer e, sadece yani nasıl sana söyleyeyim böyle e, müze şeklinde hem kitap okusunlar, hem evet evet çok amaçlı, çok çok amaçlı yerlerimiz olsa, belediyelerimiz bunu yapsa, büyük şehir olsun, ilçeler olsun, yani belki gençlerin bir nevi biraz oraya katılımı olur.
Kültürel alanda gelişebilecekleri bir yerler
Buradan evet yeterli değil işte, zaten yeterli olsa hani bu gençler orada çalışabilir.
yapılıyor da yeterli sayıda değil maalesef.
Bu gençler orada e, oturabilir, zaman geçirebilir, vakit geçirebilir. En azından biraz maddeye daha, yani biraz maddeden koruyabilirsin.
Açıkçası yani dediğiniz yerlerden Urfa'da nadiren de olsa var ama e, ben şunu fark ettim, yeterince reklamı yapılmıyor.
Evet, aynen, aynen ama
Gençlerin bundan haberi yok. Mesela gençlik merkezinde gençler ücretsiz kafelere, kafe, kitap kafe var. Kitap okuyabilirler, çay kahve içebilirler ücretsiz bir şekilde, evet.
evet. Yani spor yapabilirler, aynen müzik müzik dersi görebilirler.
Ama Şanlıurfa'daki Şanlıurfa'daki gençlerin bundan haberi yok maalesef. Bu da belediyelerin eksikliği açıkçası bence.
Yani e, bu herhalde e, yani tanıtımı olmamıştır, reklamı az olmuştur.
Evet.
Ya da ne bileyim gençler de belki yani merak etmemişlerdir.
Merak etmemiştir.
Yani merak etseler zaten kendileri de bulabilirler.
Evet.
Çünkü bunlar artık böyle nasıl sana söyleyeyim her sokakta, her okulun köşesinde, her parkta madde satıcıları var.
Anladım. Şimdi son sorum dedim ama sizden bir soru daha sormayı rica ediyorum. Şimdi e, siz bir aşiret kızının reisisiniz.
Evet, aynen.
Sizce Şanlıurfa'da aşiret hala devam ediyor mu?
Evet. Ediyor. Ediyor yani. Aşiret, Şanlıurfa, Güneydoğu bölgesinde zaten birçok yerinde aşiret var.
Evet.
Ve mesela benimki ben Abu Hamdan aşiretine mensubum ama bizim kökümüz Bagara aşiretine dayanıyor. Bagara aşireti dediğin zaman doksan bin yüz bin tane oyu var. Yani otuz beş tane de dalı var. Yani aşiretçilik var, nasıl yok? Var. Ve aşiretler de ben sana söyleyeyim. Şimdi şu anda mesela her sözü geçen kanaat önderi, yani mesela akrabalarından, bugün arkadaşlarından hani baskıyla değil ama rica edip mesela buna verin diyebiliyor, buna verin diyebiliyor. Ben sana söyleyeyim şimdi AK Parti milletvekilliğinin listesi eğer düzgün gelmezse, sağlam gelmezse yani bu ben sana söyleyeyim AK Parti'nin Urfa'da kaybı demektir.
Kaybı demektir. Cumhurbaşkanımızda kesinlikle sıkıntı yok. Cumhurbaşkanımızı hem halk seviyor, herkes seviyor. Yani Cumhurbaşkanımız kesinlikle alabilir.
Siz e,
Ama milletvekilliği sıralaması listesinde eğer aşiretlere önem vermezse, eğer kitle paket oyu olan insanlara önem vermezse bu da AK Parti'nin, bilmiyorum yani benim görüşümde kaybı demektir.
şimdi ben e, Metin Külük'ten bahsettiniz. Ben İstanbul'dayken kendisiyle de görüştüm. O şunu söyledi. Bu seçimde e, halkın içinden adaylar göreceğiz. Halkın istediği adaylar.
Evet.
Sizin de söylediğiniz bu doğrultuda eğer bu şekilde bir şey, bir aday listesi oluşmazsa AK Parti milletvekilliği seçiminde Şanlıurfa'da kazanamaz diyorsunuz.
Milletvekilliği, evet. Çok büyük bir kaybı olur. Büyük bir kaybı olur yani. Kazanamaz değil ama büyük bir kaybı olur. Mesela geçen dönem sekiz çıkardıysa bu, bu dönem beş çıkar. Bu da onun kaybı demektir.
Evet.
Ha şu şekil. Şimdi aşi, aşiretlerden alırsa, halkın içinden alırsa zaten AK Parti'den başka yok burada. Ama almadığı zaman insanlar küsecek, kızacak. Şimdi sen ulaşamadığın bir vekile niye oy veriyorsun?
Elbette.
Ha Cumhurbaşkanımı seviyorum. AK Parti'ye oy veriyorum. Tamam, halka, halkın görüşünü söylüyorum. Kendimi değil. Ben AK Partiliyim. Beni verse de vermese de ben AK Partiliyim yani. Kurulduğundan beri bu yana. Yine AK Parti'ye veririm. Yine AK Parti'ye çalışırım. Ama insanlar öyle düşünmüyor. Yani insanlar AK Parti halkın içinden aday seçmediği zaman ben niye AK Parti'ye veririm diyor.
Şimdi siz e, AK Parti'yi destekliyorsunuz.
Evet.
AK Parti'nin başarısından dolayı mı yoksa Recep Tayyip Erdoğan'dan dolayı mı? Bu da bir kafa karışıklığı.
Ben Cumhur Evet, ben Cumhurbaşkanımı.
Çünkü AK Parti'nin Şanlıurfa'daki başarısızlığını yani anladım.
Hayır. Ben Cumhurbaşkanımı sevdiğim için. Kesinlikle.
Yani e, AK Parti'den dolayı değil, sadece Cumhurbaşkanı Erdoğan.
Evet. Cumhurbaşkanımı sevdiğim için, Cumhurbaşkanımı sevdiğim için, yaptığı hizmetler için ve şu anda kendisi partinin başına girdiğinden beri, zaten kurucusu kendisi partiyi kurduğundan beri kesinlikle biz ondaki hakikaten ben çok rahatım. Ben Cumhurbaşkanımı çok seviyorum. Çok da seviyorum yani. Ben AK Partiliyim. Bana verse de vermese de ben kızmam. Yine çalışırım. Ama halk adına konuştuğun zaman halk bunu kabul etmez. Halkın içinden aday vermediği zaman, şimdi sosyal medya ne için? İnsanları tanıyabilmek için.
Evet.
Bugün aday adayı sosyal medyaya atıldığı zaman beğenisine bak, yorumuna bak, eleştirisine bak. Seç oradan.
Evet.
Seç oradan. Anket niçin? Anket halk için. Halkın vekilini seçebilmesi için.
Evet.
Şimdi sen anketi göz önünde bulundurmadıysan, sosyal medyayı göz önünde bulundurmadıysan, o insanın paket oyunu, arkasındaki çevresini, dostlarını göz önünde bulundurmadıysan, o zaman bunların ne önemi var? Niye yapıyorsun? Niye var bunlar?
Haklısınız.
Yani ben böyle, ben böyle düşünüyorum ve kendilerinin de bunları düşünmelerini istiyorum. AK Parti'nin de Urfa'da dört dörtlük kazanabilmesi için bunlara göz önünde bulundurması lazım.
Tamam.
Lazım yani. Halkın içinden aday seçecek. Halkın seçtiği adayları seçecek.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Sorularım bitti. Aslında daha çok soru sorabilirim. Çok hani merak ediyorum.
Evet.
Videoyu uzun tutmak da isterdim ama imkanlar maalesef.
Evet.
Ee, son olarak sizin Şanlıurfa'daki bayanlara söylemek istediğiniz şeyler varsa söyleyebilirsiniz. Kapatalım.
Evet. E, şimdi ben e, bir bayan adayı olarak bayanları temsil etmek istiyorum.
Evet.
Bayanlarımızın bana her, her zaman, her saat ulaşabileceklerini biliyorlar. Çünkü ben halkın içindeyim. Meclis üyeliği yaptım, başkan yardımcılığı yaptığımdan beri sürekli sahadayım.
Yani ben ev hanımı olarak evde oturup da hiçbir zaman böyle zaman ayırmadım. Sürekli dışarıdayım. Yani e, telefonum parti kurulduğundan değil de mesela telefonum on sekiz yıllık bir numaradır. Kesinlikle de değişmedim. İnsanlarımız, e, bayanlarımız tek değil. Bak vatandaşlarımızın birçoğu ben, bana ulaşabiliyor. Birçoğunun sorularını da çözebiliyorum elimden geldiği kadar. Kurumlarda olsun, nerede olursa olsun hatırdan, ricadan çözebiliyorum. Bayanlarımızın da bana sorunlarını, sıkıntılarını böyle tam doğru ve rahat bir şekilde anlatabilecekleri bir bayanım ben.
Anladım.
Ve onları da anlayabilecek bir bayanım. Çünkü ben onların yanında, onlardan büyümüş bir bayanım. Yani bence herkesin ulaşabileceği bir adayı yapmaları lazım.
Teşekkürler. Anladım.
Yani öyle diyorum. Yine de AK Parti'mizin e, görüşü, AK Parti'mizin takdir ettiği, gördüğü, Cumhurbaşkanımızın, Genel Başkanımız, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın e, istediği, İnşallah da doğru bir seçim olur. Yani o adaylarımızın yanında olacağız ve onlarla beraber sahalarda da çalışacağız. Biz olursak da daha yani iyi olur. Olmadıysa da mecbur onlarla beraber çalışacağız. Çünkü biz bu partiye emek sarf etmişiz. Özellikle Cumhurbaşkanımız için. Yani inşallah her şey iyi olur. Rabbim Urfa halkı için, Urfa için her şeyin hayırlısını versin.
Bugün programımızın konuğu e, AK Parti Milletvekili aday adayı Sayın Emine Avdan oldu. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Size de iyi günler diliyoruz.